Arkadaşlar elime bugün bir tane e, bu şekilde fön makinesi geldi. Arkadaşım bunu e, bana getirdi. Kendisi yapmaya çalışmış, yapamamış. E, bu şekilde düğmeleri takamamış. Bu arayı büyük ihtimal kablo sıkışmış. Bu aralara bant sarmış. E, bantı söktüm arkadaşlar. Bu şekilde şimdi içerisini açıp içerisindeki sıkıntıyı anlamaya çalışacağız. Arkadaşlar içini açtık. İçerisi bu şekilde. Buralar kırılmış. Aynı şekilde e, bunun karşı tarafı kırılmış. E, şuradaki diyot değiştirilmeye çalışılmış. E, ama bayağı bir kötü yapmış. Yani hiç müdahalede bulunmadan bize gelseydi elbette daha iyi olurdu. İşlem vahim. Bu e, mika levhayı e, mikrodalganın içerisinden çıkarttım ve buradaki kırık olan e, parçanın yerine koydum arkadaşlar. Şuraya şu şekilde göstereyim. Arkasında yerleştirdim ve buraya e, bir tane tel yardımıyla bunu tutturdum buraya. Ve burada görmüş olduğunuz e, buradaki diyotu buraya yerleştirdim ve buralara lehim attım arkadaşlar. Ortada olsaydı lehim sıkıntı olabilirdi ama kenarlarda lehimde herhangi bir sıkıntı olmaz. E, kablo bağlantılarımızı yaptık. Şimdi toplamaya başlayacağız. E, tellerin de e, gerçek olanlarını biraz daha gerdirdim arkadaşlar, sıkıştırdım. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Toplayıp çalıştırmayı deneyeceğiz. Fön makinemizin tamirini yaptık, topladım. E, buradaki temizliği yaptım arkadaşlar. Şimdi çalıştırmayı deneyeceğiz. Arkadaşlar tamir işlemi başarılı. Ama bu şekilde bir şey getiriyorsanız arkadaşlar ya hiç kurcalamadan getirin ya da yani bu şekilde getirmeyin. Çok kötü durumdaydı. Ee, beni de bayağı bir uğraştırdı. Ama yine de e, tamir ettik.